Nefis yemek tariflerinden tavuk sote tarifi. 500 gram tavuk eti doğranarak tencereye alınır. Tavuk sote yapmak için kemiksiz tavuk pirzola kullanmanızı tavsiye ederim. Tencerenin kapağını kapatarak tavuklar suyunu çekinceye kadar pişirelim. Doğranmış 1 adet soğan, 2 diş sarımsak ve 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyerek kavuralım. Doğranmış 2 adet yeşil biber ve 1 adet kırmızı biberi de ilave edip kavurmaya devam edelim. Doğranmış 2 adet domates, 1 tatlı kaşığı salça, tuz, karabiber ve pul biberi ekleyerek birkaç dakika daha kavuralım. 1 su bardağı sıcak suyu ilave edip tencerenin kapağını kapatarak pişmeye bırakalım. Yemeğimiz servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Videolu tariflerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.